Evet, bugün yapacağım şey bayağı bir garip. Bu arkadaş, bu arkadaş Ash Ketchum nedense hiç, hiç ama hiç yaşlanmıyor. En son biraz ergen gibi görünüyordu. Şimdi daha çocuk yaptılar çocuğu. Bunun asıl sebebi şey olabilir. Pokemon'un bir çocuklar için yap bir yapım olduğu için olabilir. Dersiniz, e ne oldu, belki en son günlerde yapılmıştır dersiniz ama herif yirmi üç sezondur yaşıyor. yirmi üç sezon ya. Hatta kendisi lig iki lig kazandı. Ve bunları yakaladı ya. Bunları güçlü Dragonite'ı, güçlü bir Gengar, Lucario, Rock, Dracovish ve Farfetch'in evrimleştiği bir Pokemon ama unuttum adını. Ha, hatırladım, hatırladım. Sirfetch'd. Ve nedense Ash tüm Pokemon'unu Profesör Oak'ın yanına gönderiyor ama Pikachu'yu göndermiyor. Bunun sebebi Ash'in ilk Pokemon'u Pikachu olmasıdır. Ve şu ki Ash ve Pikachu neredeyse aynı ruhtalar olduğunu siz de fark etmişsinizdir. Ve Ash nedense sloganı olan I'm catch on bunu hiç yapmıyor yani. Hepsini yakalamayı, yakalamalıyım derken onu hiç yapmıyor. Hatta herif, herif kendisi herif neredeyse otuz Tauros yakaladı ya. otuz Tauros. İnsan bunu nasıl yakalar ya? Ya bir insan nasıl bunu yapar? Herif hayatına bin dokuz yüz doksan yedide başladı. Nasıl yani dersin? Bak, bakın herif hayatına, bakın yayın hayatına bin dokuz yüz doksan yedide başlıyor. iki binde, iki binden iki bin ikiye kadar, iki bin altıya, iki bin ona, iki bin on üçe, iki bin on altıya ve iki bin on dokuz ve iki bin yirmi ikiye kadar yaşadı herif. Yani neden yaşlanmıyor? Hatta kendisi bu sezonda Go adlı bir karakterin arkadaşı oldu.
Ve e, sadece ikisi iki lig kazandı ya. Bir Alola ve Galar. Galar sezonu ya. Hem de bunlar da bu Pokemon yani telefon Dex'de. Po- telefon ama Pokédex. Hem telefon işlemi görüyor hem de Pokédex işlemi görüyor. İşte Ash kendisi bir çocuk yapımında bir karakter olduğu için hiç yaşlanmıyor. Hatta şey oldu ki Ash aşık oldu resmen. Aşık olduğu kişi fotoğrafını şu an bulamam. Çünkü zamanım yok. Haza var da üşendim. Bunun asıl sebebi yani aşık olan kişi Serena adlı eski Porto Oak'ın kampına gitti ve oradan Serena adlı kızla tanıştı. Serena çocukken Pokemon'lardan korkuyordu ama eş ve bir Poliwag çıktı. Ondan korkarak yere düştü ve ayağın bir küçük bir yara oldu ve Ash de bir bant onu sardı. İşte sonra gittiler işte ve Pokemon X Y sezonunda iki şey var. Bir, Serena kendisi en son sezonda Ash öpüyor. Evet ya, Ash öpüyor. Yok bu değil. Bu Ash öpüyor. Şunu. Ve kendisine de zaten izlersen kasım bunlar kendilerine kasım bunlar aşık diyebiliyorsunuz ya. Serena kim derseniz İ S'de bayağı bir ablamız var. Onlardan birisi. Ama dost rival. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.